Herkese merhabalar. Sizlere bu videomda Excelde veri sekmesini anlatacağım. Burada verileri al ve dönüştür kısmı var. Verileri al kısmına bastığımızda biz verilerimizi dosyadan, yani dosyaya basıp Excel'den metinsel olarak, PDF olarak verilerimizi Excel'e aktarabiliriz. Örneğin bir PDF dosyasında bir verilerimiz var. Biz o verilerimizi hemen burada hızlı bir şekilde dosyadan gelip PDF'e bastığınız zaman burada verilerimizi hızlı bir şekilde Excel'e aktarmış oluruz. Burada verilerimizi veri tabanından da alabiliriz. Buradan SQL aracılığıyla, Access veri tabanıyla, onun dışında Oracle var, MySQL veri tabanı var. Burada istediğiniz gibi veri tabanlarından da verilerimizi alabiliriz. Ve burada diğer kaynaklar da var. Gördüğünüz gibi diğer kaynaklardan da aynı şekilde diğer platformlar, online servis, diğer kaynaklara bastığınızda da istediğiniz gibi elinizdeki verileri Excel'e aktarabilirsiniz. Bu elinizdeki verinin nerede olduğuna bağlı. Nerede ise örneğin bir MySQL'den, Oracle'dan alacaksanız buradan veri tabanından, örneğin bir PDF'den alacaksanız hemen dosyadan hızlı bir şekilde aktarmış olabiliriz. Burada aktarmış oluruz. Onun dışında burada veri al türleri var. Burada tümünü yenile kısmı var. Tümünü yenileye bastığınızda Excel sayfası komple yenilenmiş olur. Burada veri türleri var. Hisse senedi, para birimi ve coğrafya var. Bunlar aslında bizim bastığımız zaman hızlı bir şekilde güncel verileri aldığımız yerlerdir. Burada veri türlerini hisse senedine bastığımızda güncel hisse senedi verilerini Excel'e aktarmış oluyoruz. Burada sırala ve filtrele uygula kısmı var. Sıralama buradan A'dan Z'ye var. Buradan Z'den A'ya var. Burada sıralamaya bastığınız zaman sıralamanızı çeşitlendirebilirsiniz. Burada filtrelemelerimiz var. Filtrelerimizin gelişmişliği var. Burada gelişmiş filtreye bastığınız zaman liste aralığını seçebilirsiniz. Ölçüt aralığını seçebilirsiniz. Burada filtrelemenin kısa yolu CTRL Shift L. Gördüğünüz gibi hemen çıktı. Filtre CTRL Shift L. Seçili hücreler için filtrelemeyi etkinleştirir.
Dedik. Burada filtrelerimiz olsaydı burada filtrelerimizi temizle kısmı açılmış olurdu. Onun dışında yeniden uygulama kısmı da açılmış olurdu. Burada gelişmiş var. Filtreleri gelişmişliği var. Karmaşık ölçütler kullanarak filtrelemeyi yapabiliriz. Onun dışında veri araçları var. Veri araçları aslında veri sekmesinde en çok kullanılan kaynaklardır. Burada hızlı bir şekilde metni sütunlara dönüştür kısmı var. Aslında metni sütunlara dönüştür kısmı tek bir metni, yani tek bir metin sütununu birden çok sütuna böler. Aslında tek bir sütunda iç içe girmiş verilerimizi hemen ayıklamak için hızlı bir şekilde kullandığımız metni sütunlara dönüştürle bu sayede bir sütunu 4-5 farklı sütuna ayıklayabiliriz. Burada hızlı doldurma seçeneği var. Hızlı doldurmanın kısa yolu da CTRL-E'dir. Hızlı değerleri hızlı bir şekilde otomatik olarak doldurur. Burada yinelenleri kaldır var. Yinelenleri kaldırmada yinelenen satırları siler. Biz daha önceki videolarımızda yinelenleri kaldırdan bahsetmiştik. Elimizde mükerrer kayıtlar varsa hızlı bir şekilde orada yinelenleri kaldır kısmını kullanarak elimizde mükerrer kayıt olmayan bir data olmuş oluyor. Burada veri araçlarından veri doğrulama var. Veri doğrulama da çok kullanılır. Yani veri doğrulama aslında bir hücreye girilebilecek veri türlerini sınırlarız. Örneğin bir hücreye deriz ki işte 10 ile 20 arasında değer girilecek diye. Siz de 10 ile 20 arasında değer girdiğinizde herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Ama 10 ile 20 arasında değer girmezseniz bu sefer problemle karşılaşmış oluyorsunuz ve o hücrenin içine herhangi bir şey yazamıyorsunuz veya dolduramıyorsunuz. Bunları da ilerleyen videolarımızda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Burada veri doğrulamanın dışında durum çözümlemeleri var. Burada aynı şekilde veri araçlarının arasında birleştiriler var. Onun dışında veri modeli var gördüğünüz gibi. Burada tahmin var. Aslında forecast yaptığımız yer aslında tahmin. Forecast'ler de çok kullanılır. Özellikle İlerleyen zaman dilimini, zaman serileri analizi adını verdiğimiz ilerleyen zamanı elimizdeki verilerle burada tahminlemeler, forecast'ler yapabiliriz. Yani ilerleyen zamanların cirosunu, satışını, ortalama hesaplamalarını yapabiliriz forecast'ler sayesinde. Burada durum çözümlemesi var. Durum çözümlemesi de işte bir senaryo, bir hedef arama, veri tabloları seçenekleriyle kullandığımız bir yer. Tahmin sayfası var burada. Tahmin sayfası da aynı şekilde verilerin eğilimini tahmin etmek için yeni bir çalışma sunar bize. Tahmin tarafı da bu şekilde. Burada çözücüler var. Çözücüye geçmeden önce ana hatlar var. Ana hatları da kullanabilirsiniz. Çözücü var. Çözücü de hedef hücreyi hesaplamak için kullanılır. Yani hücrelerdeki değerleri değiştirmek, hedef hücrenin en uygun değerini bulup, yani en uygun değerini bulan durum çözümleme aracıdır. Burada çözücünün yanı sıra veri çözümleme de var. Gördüğünüz gibi çözümleme tarafında. Veri çözümleme de finansal ve bilimsel veri çözümleme araçlarıdır. O denli kullanılır. Veri sekmesi bu şekildedir. Burada veri sekmesinde veri araçları çok popülerdir, çok kullanılır. Burada tahmin tarafı da çok kullanılır. Forecast özellikle şirketler ilerleyen zamanları analizini yapmak için forecastler yapıp ona göre planlamalar hazırlayabilir. Onun dışında burada veri almak, elimizdeki PDF'lerden, başka kaynaklardan hızlı bir şekilde veri al yoluyla verilerimizi çalışmalarımıza, dosyamıza eklemiş oluruz. Onun dışında burada da sırala ve filtrele uygulama kısmını yapabiliriz. Filtrelemenin kısa yolu CTRL Shift L'ydi. Onu da daha önceki videolarımızda anlatmıştık, konuşmuştuk. Onun dışında burada hisse senetleri, para birimleri, veri türlerinde Excel hızlı bir şekilde size güncel veri datalarını karşınıza getiriyor bu sayede. Onun dışında veri sekmesinde anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.